चलो जल्दी चलो चलो।
Evet, şu an Mültezem'de Altınoğlu'nun alt tarafındayız. Teheccüd ezanı okunuyor. Rabbim dualarımızı kabul eylesin. Cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin.
9 9 9.
Bizden dua gönderen tüm kardeşlerimizin Rabbim dualarını dergah izzetinde kabullerin en güzeliyle kabul eylesin. Gazze'deki kardeşlerimize imdad eylesin. Müslümanlara birlik beraberlik nasip eylesin. Son nefeste bizlere iman nasip eylesin. Şerli olan insanların şerlerinden emin eylesin inşallah. Rabbim bizleri İslam'a hadim eylesin. Çoluğumuzu çocuğumuza sağlık, sıhhat, afiyetler versin. Sırat-ı müstakimden ayırmasın bizleri. Evet, burası Hicri İsmail. Burada namaz kılan, Kabe'nin içerisinde namaz kılan gibidir. Çünkü burası da Kabe'den bir bölümdür. 605 yılında Kabe tekrar yıkıldıktan sonra, yani tahrip olduktan sonra yeniden yapılmaya çalışılıyor. İmkanlar yetersiz olduğu için bu alana sadece bir daire şeklinde bir şey yapılıyor. Burası Kabe'ye dahil edilemiyor imkansızlıktan dolayı. Bugün gelen Müslüman kardeşlerimiz de burada iki rekat namaz kılıp dua ettiklerinde Kabe'nin içinde dua etmiş sayılıyorlar. Namaz kılmış sayılıyorlar. Rabbim dualarımızı kabul eylesin inşallah. Devletimizi, milletimizi ilelebet payidar eylesin. Rivayetlere göre Hazreti Hacer ile Hazreti İsmail'in kabrinin burada olduğu söyleniyor. Buraya Hatim de deniyor, Hicri İsmail de deniyor.